Esenlikler arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de okuldaydım, lisedeydim. Tabii arada bir haberleri takip ediyoruz. Ümit Özdağ'ın bugün mahkemesi vardı. Silivri'ye gitmek istiyordum da gidemedim şimdi derslerden dolayı. Giden tabii tanıdığımız arkadaşlarımız var. Onlara da sağ olsunlar gerçekten. Teşekkür ediyorum. Orada zor şartlarda filan mesajlaşıyorduk, görüşüyorduk yani. Bir sürü insanlar gitti, öğrenciler gitti, gençler gitti. Vatanını, milletini seven seküler, Türk milliyetçisi, Atatürkçü, gençlerimiz hep oradalardı. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biliyorsunuz ertelenmesine karar verilmiş galiba. Ümit Özdağ'ın bu hakkındaki karar filan ertelenmesine karar verilmiş. Tutukluluğun devamı bu süreç. Belli şu anda açılım saçılım süreci, BOP Vol 2 filan sürdürüldüğü için onun önündeki en büyük engellerden bir tanesi siyasi alandaki Ümit Özdağ. Dolayısıyla hapiste tutulması onlar açısından doğal. Bu tabii bizi üzüyor. Ben burada şunu belirtmek istiyorum. Ben Zafer Partili değilim. Ben Safi, Safkan Türkçü bir Kemalistim. Beni zaten bilen biliyor arkadaşlar. Ben hiçbir siyasiye güvenmiyorum ama söylevler babında hapse girene kadar zaten Kemalizme en yakın söylevlerde bulunan siyasi Ümit Özdağ'ydı. Geçmişi tabii ki bizim değildir. Yani Türk İslam sentezcilerin içindeydi. Ama sonraki süreçte ben 9 ışığı bıraktım artık Atatürkçüyüm falan diyordu. Bu ülkemizin demografik işgaline karşı en fazla direnen biliyorsunuz siyasiydi. Dolayısıyla Ümit Özdağ son yaptıklarıyla ettikleriydi Zafer Partisi sürecinde Ümit Özdağ'a destek veriyorduk tabii ki. Destek veriyorduk derken oy kullanma babında filan bir yere kadar tabii ki arkadaşlar. Sonuçta ben hiçbir partiye şu anki konjektürde hiçbir partiye güvenmiyorum tam anlamıyla. Bunu tekrardan belirteyim. Neyse, aslında bu konu değil. Bu Twitter'da dolaşırken dün bir tane şeye rastladım. Müfit Yüksel. Bu Edip Yüksel var ya, Kürtçülerden, ünlü Kürtçülerden bir tanesi. İslamcı. İslam araştırması da yapıyor. Hatta bir Kur'an tefsiri falan da vardır. Çokça alıntılanır Edip Yüksel'in. Biliyorsunuz bunlar Kürtçü, İslamcı çizgiden insanlar. Bir de bunun kardeşi var. Bir tane daha kardeşi vardı da zamanında öldürülmüştü. Edip Yüksel zaten yurt dışında. Bir de Müfit Yüksel var. Bu da aynı. Bunlar hatta Said Nursi ile alakalı bunlar. Böyle anasın babasın bilmem neler. Sonuçta Kürt kökenliler. Bir de Kürtçüler tabii ki bunlar. Dolayısıyla bir de Said Nursi. Said Nursi de Said Kürdi'ydi aslında. Ve bunlar tabii ki temelde Atatürk ilke ve devrimlerine düşman, Atatürkçülüğe düşman, Kemalizme düşman insanlar. Bizim karşı tarafımızdaki insanlar. Bu Müfit Yüksel de bu şu an açılım saçılım Vol 2 sürecinde konuşanlardan bir tanesi herif. Tabii bunlar şimdi şey güzellemesi yapıyorlar. Hani şimdi Bu Türkiye'nin ulus üniter yapısını artık bozma had safhaya ulaştı ya şu anda. Bu açılım saçılım morla beraber bu Türk üst ulus kimliğini, üstte bulunan kapsayıcı Türk kimliğini şimdi temel nihai hedefine aşağı çekmek. Burada Türk'ü Kürt'le, Çerkez'le, işte Abaza'yla eşit noktaya getirip bir Lübnan modeliyle filan federatif yapılanmayla burada yeni nesil Yeşil Kuşak projesine uygun mezheplerin birbirine düşman olduğu, üniter yapının tamamıyla bozulduğu, böyle burada özerk yapıların kurulması amaçlandığı çeşitli biliyorsunuz amaçlar var. Bu babda yeni söylevler yapıyorlar bunlar. Şimdi bu tarihi de çarpıtmak babında bir sürüsü konuşuyor ama bu da şey demiş işte. Bu Çaldıran Savaşı biliyorsunuz 1514'te, Ağustos 1514'te Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim biliyorsunuz Anadolu Türkmenlere, Oğuzlara Osmanlı'nın imparatorluk olma sürecinde kurumlarının Bizans İmparatorluğu kurumlarını devralmasıyla beraber kendisine en çok direnme kapasitesi olan imparatorluk olduğu için, kozmopolit bir imparatorluk olduğu için kendi geleneğinden dolayı Türkleri yönetimden uzaklaştırması gerek. Türkleri de burada diğer reayanın içine sokması gerek. İmparatorluk yapısında onları da köylü yapması gerek. Türkler buna uymadığı için, konar göçer töre gilleri olduğu için bunlar askeri demokrasi geleneği de var ya, toy, kurultay falan falan. Bunlar imparatorluğun antitezi gibi hareket ediyorlar bizim Türkler arkadaşlar. Dolayısıyla bunları ortadan kaldırması gerekiyor Osmanlı'nın. Dolayısıyla bu sürece girdiği için Osmanlı biliyorsunuz en fazla kimler direnmiştir aslında Osmanlı'ya? Türkler direnmiştir, Türkmenler direnmiştir. Dolayısıyla bu sürecin en yoğunlaştığı dönemde 2. Beyazıt ve Yavuz Sultan Selim dönemi. Bu süreçte bir de doğudan biliyorsunuz bu Türkmenlerin isyanını değerlendiren kim var? Safevi tarikatından gelen Şah İsmail var. Şah İsmail burada Türklere yeni nesil bir umut oluyor. Dolayısıyla Şah İsmail'in çevresinde toplanıyorlar bir sürü Türkmenler. Bunu gören Yavuz Sultan Selim bu tehlikeye karşı ne yapıyor? Bunu önceden bertaraf etmek için Şah İsmail'in çevresinde toplanan büyük Türkmen kitlelerinin gücünü kırmak için burada Şah İsmail'e karşı sefere çıkar biliyorsunuz arkadaşlar. Çokça bahsettim, tekrardan buraya değinmeyeyim ama şimdi ben böyle adamdan bahsetmek istiyorum da <laughs> tarihi konuya giriyorum durmadan. Şimdi bu Müfit Kişisel şey demiş, kısaca söylersem. Demiş ki Çaldıran Savaşı'nda eğer demiş Kürtler olmasaydı, Şah İsmail, Kürtlerin desteği olmasaydı, Türk-Kürt ittifakı olmasaydı, aynen öyle söylemiş. İşte yani Kürtler olmasaydı demiş, Şah İsmail tıpkı Timur gibi işte Ankara'ya hatta ötesine kadar giderdi. Ondan sonra işte Osmanlı'yı şey yapardı. İşte şükürler olsun ki Kürtlerin sayesinde işte Osmanlı başarıyı kazanmış. Ondan sonra işte bu Türk tehlikesi bertaraf edilmiş. Dolayısıyla Hani bazıları da şey demişti ya işte Malazgirt'i aslında Türkler, Kürtler, Araplar bilmem ne bilimum zerzevat işte beraber kazandı filan. Sonra işte aynı şekilde bu Safavilere karşı işte bunların tehlikesine karşı biz Türkler, Kürtler, Araplar birlikte hareket ettik diyenler filan da vardı biliyorsunuz. Şimdi bu da yeni nesil. Bu kervanda Açılım Saçılım Vol 2 kervanında bu da aynı benzer açıklama yapmış. Şimdi arkadaşlar şunu belirteyim. Şimdi biz kaynaklara bakarsak, dönem kaynaklarına bakarsak. Şimdi bizatihi Osmanlı'nın o dönemi hakkında bizatihi yazan kim var? Osmanlı devletinde de görev almış bir Kürt kökenli bir herif var. İdrisi Bitlisi arkadaşlar. Bu köken olarak aslında Şii de sonraki dönem burada Şah İsmail Türkmenleri çevresinde topladığı için heterodoks inançta Sünniliğin dışında aslında Şiiliğin de dışında değişik bir heterodoks anlayışta Türkmenleri çevresinde topladığı için Türkmenler de bu İran coğrafyalarında, Güney İran coğrafyalarında filan burada önceki süreçte güçlenen, Karakoyunlar sürecinde güçlenen filan hani Kürt emirlerine, Kürt beylerine baskı uyguladıkları için bir nevi o döneme dair, yani günümüz açısından bakmayın, o döneme dair bakarsak bir nevi Türkçülük yaptığı için buradaki Kürt emirleri sıkıntıya girdi. Onların hakimiyet sahaları yavaş yavaş ellerinden alınmaya başlanmıştı Şah İsmail döneminde ve buradaki Şah İsmail'in yanında yer alan Türkmen beyleri döneminde arkadaşlar. Onların hani Botan bölgesi olsun, o Urmiye Havalisi olsun, Van'ın güneyi, Iğdır'ın doğusu o bölgelerde filan ve Zagroslara doğru olan bölgelerdeki bu Kürt emirlerinin hakimiyet alanındaki yerler bir bir Türkler, Türkmenler tarafından ele geçiriliyordu. Şah İsmail buradan Kürtler emirlerini alıp azledip yerlerini Türkmenlere geçiriyordu filan. Hepsi sıkıntı. Şimdi burada bir sürü binlerce Kürt kurmançı marabasını yöneten emirlerin siyasi güçleri ellerinden gidiyor. Dolayısıyla bunlar bir de Türkmenler bunların inançları da uymuyor. Çoğunluğu Şafii olduğu için bunların. Dolayısıyla her türlü çatışma ortamını yaşadıkları için kimden yardım istiyorlar bunlar? Osmanlı'dan yardım istiyorlar. Osmanlı kimle sıkıntıda? Bu sırada Türkmenlerle sıkıntıda, Türklerle sıkıntıda. Dolayısıyla bunların en başındaki İdrisi Bitlisi, bu beylerden bir tanesi olan İdrisi Bitlisi direkt bu süreçte Yavuz Sultan Selim'e mektuplar yollar, der ki, bize destek olursan burada bir sürü hani Kürt emirleri var işte Zagros Dağları'na doğru olan alanlarda, Zagros Dağları'nda falan bir sürü Kürt emiri falan falan var. Ondan sonra bunlar ne yapar? Bunlara eğer sen destek olursan, padişahım, sultanım, bize destek olursan bir sürü kitleyle senin yanına geçeriz ve bu Türkmen tehlikesini bertaraf etmede sana en büyük desteği biz oluruz. Destek oluruz filan. Bunu Heşt Behişt adını sonraki yazdığı eserinde, Osmanlıca bir eser, çoğunlukla tabii Farsi dilde yazar.
Burada bahsediyor bu süreci. Bu İdrisi Bitlisi arkadaşlar. Dolayısıyla Yavuz Sultan Selim burada devşirme Yeniçerilerle beraber doğuya doğru sefere çıktığı zaman işte Erzincan'ı planlıyor tabii Şah İsmail. Şah İsmail ile Erzincan'da karşılaşacağını planlıyordu Yavuz Sultan Selim. Tabii Şah İsmail o sırada doğudan daha yeni seferden dönmüştü. Özbek seferinden dönmüştü. Daha birliğilerini toparlayamamıştı. Av yapıyordu İsfahan civarlarında filan. Sonradan öğreniyor. Tabii aralarında bir sürü mektuplaşmalar var. Biliyorsunuz çokça bahsettim bundan filan da. Ya tekrar girmek istemiyordum bu konulara da, neyse yani işte. Sonradan öğreniyor. Tamam diyor, senin karşına çıkarız. Sıkıntı değil, ben zaten avdaydım. Şey yaparım filan. Dolayısıyla biliyorsunuz Çaldıran bölgesinde, Van'ın doğusunda karşısına çıkar. Osmanlı'nın karşısına çıkar. Ama şöyle bir durum vardır biliyorsunuz. Safevi ordusu safi Türkmenlerden oluşuyor, Türklerden oluşuyor. Ama Osmanlı ordusu devşirmeler var, Yeniçeriler var. Bir de kaynaklara baktığımız kadarıyla hem bu İdrisi Bitlis'in Behişt eserine bakarsak hem de İsmail Beşikçi gibi sonraki bizim hem Halil İnalcık olsun, hem İlber Ortaylı bu konulara falan değinmişti. Tufan Gündüz biliyorsunuz, o da tarihçidir, bunları araştıran. Yabancılardan Robert Olson var. Hatta Roger Savary var. O daha çok İran tarafından bu Safevi kaynaklarına bakar. Bu İran Under the Safavids kitabında daha çok Safevi kaynaklarından derler bilgileri filan. Bunlara bakarsanız arkadaşlar bu savaşlar sürecini, kimlerin bu savaşlara dahil olduğunu, ne tarafın ne yaptığını, ne ettiğini, savaşın nasıl geliştiğini filan, sonraki sürecin nasıl olduğunu bunları böyle okursanız daha iyi anlarsınız. Şimdi bunlardan bizim anladığımız kadarıyla arkadaşlar, süreçte Yavuz Sultan Selim tamam doğuya doğru geliyor ama süreçte büyük sıkıntı çekiyor. Çünkü Yeniçeriler ayaklanıyor. Bir sürü bir sürü olaylar oluyor arkadaşlar. Bu arada bir arama geliyor da. Neyse şu arama geçsin. Dikkatim de dağılıyor. Kusura bakmayın ya. Şimdi ne diyorduk lan, unuttum ya. Bu Müfit Yüksel filan falan. Aslında dediğinde birazcık haklılık payı var. Ha tabii böyle yoğun bir şekilde Kürt desteği filan falan değil ama Kürtlerin bizim bu kaynaklardan okuduğumuz kadarıyla, çünkü açık belirtilmiyor, hiçbir şekilde belirtilmez zaten. Bu Kürtlerin ordunun arka planına destek verdikleri, sağda solda Türkmen köylerini yağmaladıkları, bu Osmanlı ordusu doğuya doğru giderken sürek avı gerçekleştirdiklerini Türkmenlere filan. Ondan sonra işte savaş zamanı ordunun içinde 3000 ile 10.000 arası bir sayıda Kürt Bu yaklaşık 15 tane emirin, Mirin, İdrisi, Bitlisi ile beraber bunların marabalarının yani Kürt kökenli, Kurmanç kökenli askerlerin burada Safevi Türkmen ordusuna karşı Osmanlı ordusunda yer aldıklarını ama genellikle arka planda yer aldıklarını filan kaynaklardan biz anlayabiliyoruz. Ama açık hiçbir kaynak belirtmiyor yani bunlarda şu kadar sayı vardı, şu kadar Kürt katıldı filan açık kaynaklarda belirtilmez arkadaşlar. Ama varlıkları belli. Ama bunların böyle savaşın kaderini değiştirecek bir güç olmaları filan falan yok. Sadece bunlar geri planda sağda solda köyleri yağmalamış, talan yapmış Türkmen köylerini filan. Bununla alakalı bu Kürtlerin yaptıkları ettikleri ile alakalı Safevi kaynaklara. Özellikle dediğim Roger Savory'nin bu İran Under the Safavids eserine bakarsanız burada Kurmanç kökenli hani Kürt mirlerinin, emirlerinin neler yaptıklarını ettiklerini filan daha iyi anlarsınız. Ama dediğim gibi burada savaşın asıl kaderini değiştiren Osmanlı'daki toplar, tüfeklerdir arkadaşlar. Diğer tarafta Safevi ordusu eski Türk geleneğini yani süvari geleneğinden geliyor ve süvari geleneğinde savaşıyor. Hatta başta başarılı oluyorlar. Yavuz Sultan Selim'in ordusu çok zor duruma düşüyor ama geriye çekip dağın üst kesiminde toplarını ateşlediği için, tüfeklerini ateşlediği için topların sesini ilk defa duyan Türkmen süvarileri korktu. Dolayısıyla dikkatleri dağıldı. O süvariler, ya Türklerin o taktiklerini kullanamadı Türkmenler. Kullanamadı. Çünkü atların dikkati dağıldı. Atlar bozulunca dolayısıyla savaşı kaybettiler. Başta kazanmak üzereyken ve kaybediliyor bu savaş. Dolayısıyla Osmanlı'nın modern teçhizatlı silahlarından, toplarından, tüfeklerinden dolayı savaş kaybedilir ama aslında tam bir başarı getirilmez. Yani Osmanlı kaynaklarında belirtildiği gibi büyük bir zafer falan değildir. Osmanlı yani Safeviler geri çekilmişlerdir. Bu arada durmadan mesaj geldiği için videoyu kesmek zorundayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse şimdilik bir kapatayım. İşim var. Belki devam ederiz fırsat bulursak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.